Diyelim ki Adidas, Nike gibi bir ayakkabıcı dükkanınız var ve kripto parayla ödeme almak istiyorsunuz. Peki Proof of Work bir blok zinciri mi tercih edersiniz yoksa Proof of Stake mi? Solana, Avalanche, X R P, Litecoin veya Bitcoin Cash mi tercih edersiniz yoksa Kaspa veya Kadena gibi alternatifleri mi? Bu videoda Kaspa ve Kadena ile ilgili detayları inceleyip hem bu iki projeyi kendi içlerinde değerlendireceğiz hem de rakiplerine göre avantaj ve dezavantajlarını konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Kaspa'dan bahsedelim. Kaspa, Bitcoin gibi bir Proof of Work blok zinciri ve Bitcoin'in Nakamoto konsensusunun geliştirilmiş versiyonu olan Fantom Ghost D A G protokolünü kullanıyor. Bu sayede yatayda bloklar üretilmektense ağaç şeklinde bloklar üretilerek teorik olarak Bitcoin kadar güvenli ancak ondan daha hızlı ve daha ucuz bir blok zincir ürettiklerini iddia ediyorlar. Peki bunun nasıl çalıştığını ayrı bir görsel üzerinden inceleyelim. Bu animasyonda görmüş olduğunuz üzere Kaspa'da Bitcoin'den farklı olarak bloklar paralelde üretilebiliyor ve bu sayede işlemler hızlandırılıp işlem ücretleri düşürülebiliyor. Peki bu bloklardan hangileri onaylanıyor derseniz de bununla alakalı detayları white paper'ında bulabilirsiniz. Biz diğer metriklere bakmak için şimdi devam edelim. Şimdi bir de Kaspa'nın dashboard'una bakalım. Dashboard üzerinde Kaspa'nın mevcut arzını, saniye başına geçen işlem sayısını, hash rate'ini, madencilikte ne kadar Kas coin çıkarılmış bunu, aynı zamanda blok başına burada ne kadar ödül dağıtılıyor bunların detaylarını görebiliyoruz. yüzde yetmiş iki civarında madencilikte Kas coin çıkarılması epey olumlu. Peki iki bin yirmi beş gözüyle bakarsak ne kadar enflasyon var? Bunun için de ayrı bir tablo hazırlamışlar. Şimdi ona bakalım. Kaspa'nın tokenomi takvimine baktığımızda iki bin yirmi birin Kasım ayından beri mainnet'te olduğunu görüyoruz. İlk başta saniye bazında beş yüz kas ödül dağıtılırken şimdilerde baktığımızda bu ödül miktarı yüz altmış beşe kadar düşürülmüş. Toplam arzına baktığımızda şu anda yaklaşık yirmi bir milyar adet civarında Kaspa coin var. Peki iki bin yirmi beş sonu gözüyle baktığımızda enflasyon ne kadar dersek de iki bin yirmi beşin bir Kasım ayına bakalım buradan. iki bin yirmi beş sonundaki Kaspa Coin'in arzına baktığımızda yaklaşık yirmi altı buçuk milyar adet olduğunu görüyoruz. Buradan da iki yıllık enflasyonu yaklaşık yüzde yirmi beş olduğunu söyleyebiliriz. Kadena'ya da baktıktan sonra zaten kıyaslama tablosunda bunları inceleyeceğiz. Ancak şunu da hatırlatalım Kaspa ile ilgili. Özellikle ilk başlarda çok fazla insan madencilik yapmadığı için burada özellikle ilk olarak madencilik faaliyetini başlayanlarda çok yüklü miktarda Kaspa olduğunu ve bunun da belli başlı bölgelerde satış baskısı getirebileceğini söylememiz gerekiyor. Peki adreslere bakarsak kimde ne kadar Kaspa var onu da görebiliriz. Buradan da yeni bir linke tıkladığımızda özellikle bir milyondan fazla Kaspa tutan adres sayısına baktığımızda iki bin yedi yüz civarında olduğunu görüyoruz. Buradan da yaklaşık üç milyar kadar Kaspa'nın belli başlı adreslerde olduğunu görüyoruz. Biraz da Kaspa ile ilgili geliştirmelerden bahsedelim. Özellikle burada DAGKnight'tan söz edebiliriz. Burada komünite bazlı olarak geliştirmeler ilerlediği için geliştirme yapmak isteyen insanlar Kaspa'nın Discord grubunda yazıyor, oylamaya çıkıyor ve olumlu sonuçlanırsa burada belli bir bütçe toplanıyor.
Bu geliştirme için yaklaşık yetmiş milyon civarında Kaspa gerekmiş ve daha ilk günden yüzde otuz üçün toplandığı gözüküyor. Peki DAGKnight nedir dersek de bununla alakalı yorum burada yapabiliriz. DAGKnight geliştirmesi sayesinde daha az onayla aynı şekilde güvenliğin sağlanabileceğinden bahsediyor proje ekibi. Aynı şekilde buradan da daha fazla ölçeklenme sağlanacağı ve saniye başına işlemin artırılacağından söz ediyorlar. Burada herhangi bir geliştirme takvimi yok. Dolayısıyla iki bin yirmi dörtte mi, iki bin yirmi beşte mi veya daha geç mi bu işlemler bitecek? Onun için herhangi bir takvim göremiyoruz. Ancak ne zaman biterse Kaspa'ya olumlu yansıyacağını söyleyebiliriz. Kaspa'da şu anda henüz smart kontratlar yok. Ancak bunlar geliştirildiği zaman N F T'ler üzerine veya harici cüzdanlar üzerine geliştirmeler yapılabilir. Zaten daha çok ödeme sistemi olarak çalışacağı için burada rakiplerine göre kendini konumlandırması epey pozitif gözüküyor. Kaspa ile ilgili daha fazla bilgi ihtiyacınız varsa wiki sayfası üzerinden bilgilere erişebilirsiniz. Özellikle bir sunum hazırlamama ihtiyaç kalmadı çünkü gerçekten wiki sayfasında ihtiyaç duyabileceğiniz bütün bilgileri paylaşmışlar. Sık sorulan sorular burada. Eğer madencilik yapmak istiyorsunuz detaylarına buradan erişebiliyorsunuz. Aşağı doğru ilerledikçe de merak ettiğiniz sorulara cevap bulabiliyorsunuz. Kadena kıyaslamasına geçmeden önce burada bir yere tıklamak istiyorum. Burada Kaspa'nın gözüyle Kadena nerede duruyor? Bununla alakalı Kaspa'nın teorisyenlerinden birisinin bir yorumu var. Buna tıkladığımızda buradan da herhangi bir şekilde ne yorum yapılıyor bunu görebiliriz. Kaspa'nın çekirdek ekibinden Shai Wyborski'nin yorumuna göre Kaspa Kadena'dan birçok açıdan daha iyi. Özellikle burada teknolojik yaklaşımının çok daha iyi olduğundan bahsediyor. Kadena'nın Chainweb kullanarak blockchain sayısını artırarak ölçeklenebileceğinden bahsediyor. Ancak bunların finality, yani herhangi bir ödeme yaptığınızda onay mekanizmasının çok uzun süre süreceği için herhangi bir şekilde insanlar tarafından kabul görmeyeceğini söylüyor. Ancak burada Kaspa'nın özellikle Go'dan Rust diline geçmesi ve saniye başına işlem sayısını artırması, bütün bunları yaparken de güvenlikten taviz vermemesinin Kaspa adına olumlu olduğunu söylüyor. Bu açıdan Kaspa'ya katılabiliriz ancak kıyaslamayı zaten videonun sonuna doğru bırakalım. Şimdi Kadena tarafına geçelim. Kadena'yı incelediğimizde Kadena'nın da Kaspa gibi bir katman bir blok zinciri olduğunu ve Proof of Work mekanizmasıyla çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla bu iki projenin de aslında güvenliği ön plana aldığını, merkeziyetsizliği ön plana aldığını ve ölçeklenebilirlik konusunda geliştirmeler yaptığını söyleyebiliriz. Kadena'nın ekibine baktığımızda daha önce J P Morgan'da çalışan Stuart Popejoy ve Will Martino gibi isimler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla sektörde tecrübeli isimler olduğunu söyleyebiliriz. Burada Kaspa'nın ekibinden bahsettiğimi unuttuğumu fark ettim. Orada da özellikle Jonathan Sompolinsky'nin Ethereum'un White Paper'ında ismi geçtiğini ve Vitalik Buterin gibi sektörün önde gelen isimlerinden biri olduğunu hatırlatmam gerekiyor. Şimdi Kadena ile ilgili detaylara devam edelim. Kadena'nın nasıl çalıştığını anlamak için Chainweb'den bahsetmemiz gerekiyor. Kaspa burada animasyonlar kullanmıştı. Kadena ise burada görseller ve videolar eklemiş. Buradan Chainweb'in nasıl çalıştığına bakarsak da paralelde çalışan yirmi adet blok zincirin hangisi yoğunluk yaşıyorsa diğer tarafa doğru transaction'ları, yani işlemleri aktararak buradan bütün işlemlerin vaktinde geçmesini sağladığını söyleyebiliriz. Bu ölçeklenebilirlik açısından gerçekten çok pozitif. Ancak burada da finality, yani işlemlerin ne zaman onaylanacağı konusunda bir soru işareti Var. Bunu da zaten kıyaslama tablosunda inceleyeceğiz. Peki Kadena neden Chainweb kullanıyor? Neden buna ihtiyaç duymuş dersek de özellikle Proof of Work mekanizmalı blok zincirlerin güvenlik ve merkeziyetsizlik konusunda çok sıkıntı çekmediğini ancak ölçeklenebilirlik konusunda sıkıntı yaşadığından bahsetmiştik. Buradan da ölçeklenebilirlik konusunu Chainweb ile çözdüğünü söyleyebiliriz. Kadena'nın Explorer sayfasına baktığımızda Chainweb'teki bu yirmi blok zinciri de görebiliyoruz. Buradan işlemlerin geçtiğini ve buradan da temel metrikleri görebiliyoruz. Burada aslında daha fazla bilgi görmek isterdim. Tabii ki zorluk seviyesini vesaire gösteriyor ama saniye başına ne kadar işlem geçiyor vesaire gibi bilgileri de burada görmek güzel olurdu. Ancak genel anlamda buradaki bilgileri de kullanışlı olarak nitelendirebiliriz. Kadena'nın teknolojisine baktığımızda akıllı kontratlardan da bahsetmemiz gerekiyor. Kaspa'dan farklı olarak Kadena üzerinde akıllı kontratlar yazabiliyorsunuz hali hazırda ve bunun için de Pact yazılım dili kullanılıyor ve bu şekilde kendilerine bir ekosistem oluşturduklarını bahsedebiliriz. Aynı şekilde Katman iki için de Kuro'dan bahsedebiliriz. Burada Bitcoin için Lightning neyse aynı şekilde Kadena için de Kuro'nun Kadena'nın katman ikisi olduğunu görüyoruz. Örneğin burada baktığınızda Bitcoin için Lightning Network'le beraber El Salvador'da kullanılırken Chainweb'in bütün dünyada kullanılabileceğinden bahsetmiş. Tabii ki burada Kadena Kaspa'dan daha önce piyasaya çıktığı için Kadena burada kendini Bitcoin ile kıyaslarken Kaspa da kendini burada hem Kadena hem Bitcoin hem de diğer bütün rakiplerle kıyaslıyor diyebiliriz. Kadena'nın tokenomisine baktığımızda yüzde yetmiş civarının madencilere ayrıldığını görüyoruz. Yaklaşık yüzde otuz kadarı da platforma ve yatırımcılara ayrılmış. Burada da Kadena'yı Kaspa'dan biraz ayırabiliriz. Çünkü Kaspa'nın çekirdek ekibine ayırdığı yüzde üçlük bir oran var. Tabii ki erken madenci olduğu için bundan çok daha fazlasını ekip bulunduruyordur cüzdanlarında. Ama burada Kadena resmi olarak yüzde otuz civarının ekibe ve yatırımcılara ayrıldığını söylemiş. Kadena'nın tokenomisine baktığımızda iki bin yirmi üç sonu ve iki bin yirmi beş sonu olarak bakarak iki yıllık bir enflasyon hesaplayabiliriz. Şu an yaklaşık piyasada iki yüz elli milyon civarında K D A coin var ve iki bin yirmi beş sonu itibariyle bakarsak bu miktarın üç yüz yirmi beş milyon civarında olduğunu görüyoruz. Buradan da iki yıllık enflasyonun yaklaşık yüzde otuz olduğunu söyleyebiliriz. Ne kadar satış baskısı olduğunu zaten tablo üzerinden göstereceğim. Biz şimdi devam edelim. Kadena'nın web sitesine baktığımızda zaten akıllı kontratlar neticesinde ekosistemin daha geniş olduğunu ve paralelde yirmi blockchain kullandığı için özellikle köprü teknolojisinde iyi olduğunu da söyleyebiliriz. Burada DeFi, N F T ve ödeme sistemleri üzerine ve Polkadot'la Cosmos'la olan benzerlikleri açısından interoperability ve relay chain'ler üzerinden burada detayları inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda ekosistemin genişletilmesi için daha fazla burada teşvik yapıldığını da görüyoruz. Biraz da ekosisteme bakarak kıyaslama tablosuna geçelim şimdi. Kadena'nın ekosistemine baktığımızda burada elli dört tane proje olduğunu görüyoruz. Ancak bunların arasında çeşitli borsa isimleri de var. O yüzden bu tam olarak doğruyu yansıtmıyor. O yüzden buradan filtreleyerek gitmek daha doğru geldi bana. Örneğin DeFi üzerine baktığımızda Kadena Swap'ın olduğunu görüyoruz. Veya N F T açısından baktığımızda ise burada hangi projeler varmış dersek Data ve Launchpad'e tıklayalım.
Marmelade, D N A ve Immutable Record gibi projelerin olduğunu görüyoruz. Buradan da tıklayarak ekosistemdeki projelerin detaylarına bakabilirsiniz diyelim. Şimdi kıyaslama tablosuna geçelim. Evet, şimdiye kadar elde ettiğimiz bilgilerle bir kıyaslama tablosu oluşturmak istedim. Şu ana kadar daha çok Proof of Stake projeleri incelediğimizden dolayı Kaspa ve Kadena'yı biraz ayırmak istedim. Tabi yine Proof of Work projeleri incelersek onları da Kaspa ve Kadena ile kıyaslarız. Buradan metriklere baktığımızda pozitif olarak işlem ücretlerinin düşük olmasından, merkeziyetsizlikten, sosyal etkileşimlerin kuvvetli olmasından tam puan verdiğimi söyleyebilirim. Bunun dışında satış baskısında da gayet iyiler. Ancak Kadena'yı burada bir adım öne koymak istedim. Çünkü Kadena'nın iki yıllık satış baskısı otuz beş milyon civarındayken Kaspa'nınki iki yüz kırk milyon dolar civarında. Negatif taraftan bakarsak kullanıcı sayısının düşük olduğundan bahsedebiliriz. Çünkü günlük kullanıcı sayısının Kaspa için on beş bin civarında, Kadena için ise altı bin civarında olduğunu görüyoruz. O yüzden burada Kaspa'yı bir adım öne koydum. Özellikle finality tarafına baktığımızda ise iki projenin de sınıfta kaldığını söyleyebiliriz. Çünkü videonun başında söylediğimiz gibi eğer bir dükkanınız varsa ve kripto parayla işlem yapacaksanız orada finalitenin bir saniyenin altında olması gerekir. Siz bugün nasıl Visa ile veya Mastercard ile işlem yapıyorsanız Solana, Avalanche buraya daha yakın gözüküyor. O yüzden Proof of Work mekanizmalı projeler burada biraz finalite olarak sınıfta kalıyor. Tabii ki bu on saniye veya beş saniye daha sonrasında düşürülebilir mi? Bununla alakalı geliştirmeleri takip etmek gerekiyor. Ancak ben bir işletme olsam Proof of Work yerine Proof of Stake mekanizmalı bir blockchain'i tercih ederim diyebilirim. Son olarak yol haritasından bahsedersek özellikle Kaspa için akıllı kontratlar önemli bir yer tutacak. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte bu hype'ı sürdürebilmesi için daha fazla ekosistemini genişletmeye ihtiyacı var. Tabii ki Go dilinden Rust diline genişletip mekanizmasını güçlendirmeye de ihtiyacı var diyebiliriz. Kadena tarafına baktığımızda ise zaten ekosistemini genişlettiğini söyleyebiliriz. Özellikle burada Cosmos'la veya Polkadot'la ne gibi işbirliklerine girecekler? Ethereum'a rakip olarak hangi uygulamaları geliştirecekler? Bunu da yakından takip etmek gerekiyor. Son olarak Cardano örneğiyle bitirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi iki bin yirmi birde Cardano'da çok fazla geliştirme olmadan topluluğun ve marketingin etkisiyle fiyat üç dolarları kadar görmüştü. Kaspa ve Kadena'ya baktığımızda tabii ki geliştirmeler var. Ancak topluluğun ve marketingin etkisi geliştirmelerin çok önüne geçiyor. Örneğin Kaspa'da bir dolar veya Kadena'da on dolar, yirmi dolarlar seviyesi tekrar görülecek mi derseniz de bunu geliştirmeler tarafından baktığımızda çok fazla rakipleri olduğu ve bu yüzden zor olduğunu söyleyebiliriz. Ancak topluluk fiyatı nereye çekmek isterse fiyat oraya gidiyor. O yüzden burada fiyat nerelere ulaşır buna da topluluk karar verecek diyelim. Evet, incelememizi bitirdik. Vaktiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.